İsmail Kılıçarslan, bu yükü taşımaya değer mi? İki tür insanı hiç anlamıyorum. Birincisi, savaş çığırtkanlığı yapanlar. İnsan savaşı ister mi? Savaş bütün seçeneklerin en kötüsüdür. Kan ve gözyaşı demektir. Neredeyse büyük bir iştahla savaş isteyen adamın aklından zoru var demektir. İkincisi, savaş kaçınılmaz hale geldiğinde bundan kaçınanlar. Seçeneklerin bittiği, imkanların ortadan kalktığı, yapacak bir şey kalmadığı zaman savaştan kaçana, kaçınana, barışsever değil, korkak denir olsa olsa. O halde güncel sorumuz şu: İdlib'de savaş kaçınılmaz mıydı? İdlib meselesini müzakere yoluyla halletmek mümkün değil miydi? Benim bu iki soruya cevabım hayır ve hayır. Sadece benim değil, Suriye'deki akıl tutulması savaşı bir parça yakından takip eden herkesin bu sorulara hayır cevabı vereceği barizdir. Niçin? O yılları hatırlayanlarınız vardır. doksanlı yıllar boyunca dünyada iki korkunç soykırım yaşandı. İlki Afrika ülkesi Ruanda'da bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleşti. Fransa'nın canhıraş şekilde desteklediği aşırılık yönelimli Hutu hükümeti çok kısa bir süre içerisinde sekiz yüz bin Tutsi'yi ve ılımlı Hutu'yu öldürdü. Doğru duydunuz, sekiz yüz bin. Dünya bu soykırıma soykırım olana değin hiçbir müdahalede bulunmadığı için sekiz yüz bin insan öldü. İkincisi ise Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte gerçekleşen Srebrenica katliamıydı. Güya Birleşmiş Milletler'in Hollandalı askerlerin koruması altındaki Boşnak kentinde iki üç gün içerisinde sekiz bin beş yüz Boşnak erkek olmaları gözetilerek Sırplar tarafından soykırıma uğradı. Dünya bu korkunç katliam öncesindeki üç yıl boyunca Bosna'da olan bitene göz yummuştu. Aklı tutulmuş aşağılık Suriye rejiminin iki bin yirmi İdlib'inde, yani Türkiye'nin sınırlarının kırk beş kilometre ilerisinde tam da doksanlı yıllarda yaşanmış soykırımlara benzer bir soykırıma, bir katliama hazırlandığını görmemek için kör olmaktan daha fazlasına ihtiyacı olur insanın. Esed yanlısı, Avrasyacı, İrancı, Rusçu, FETÖ'cü bir akıl hastası olmak. Soruya dönelim. Ya iki iki buçuk milyon arası yeni bir mülteci dalgasıyla ya da binlerce insanın ölümüyle sonuçlanacak bir soykırıma sessiz kalmanın yükünü taşıyabilir miyiz? Elbette taşıyamayız. Dahası taşımamalıyız. Dolayısıyla Türkiye açısından adına operasyon ya da savaş ne dersek diyelim, bir askeri hareketlilik, bir inisiyatif kaçınılmazdır. Bugün güya savaş karşıtı gibi görünen Esedci, Rusçu, FETÖ'cü, Avrasyacı, İrancı dangalakların kara propagandasına yeşil ışık yakmak ve Türkiye'yi suçlayan cephenin ateşine körük olmak, ileride ne kendimize ne de evlatlarımıza izah edemeyeceğimiz ağır bir pişmanlıkla sonuçlanır, başka bir şeyle değil. Bugün İdlib'e, Hama'ya, Halep'e sırt dönmenin günü değil.
Çünkü bugün o döneceğimiz sırt yarın sınırımıza kurulacak ve emperyalist güçlerin kuklası olmaktan başkaca bir işe yaramayacak olası bir oyuncak devlete de sırt dönmek demek. Fakat bu sert siyasal gerçeklikten daha da önemlisi İdlib'de sıkışık kalmış insanların, mazlumların Türkiye'nin himayesinden başka hiçbir çıkışlarının olmamasıdır. Ruanda'da, Bosna'da, Myanmar'da olan şey İdlib'de de olmasın demek tam olarak tarihin doğru tarafında durmaktır. Şunu unutmamak lazım gelir. Tarihin doğru tarafında durmak, Türk'ün bir süredir yeniden hatırladığı asli vazifesidir. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Allah ordumuza şehitlerimizin intikamını binlerce misliyle alacak imkanlar bahşetsin. Allah ülkesi aleyhine, emperyalist odakların lehine kara propaganda yapan pislik güruhun dilini bağlasın. Ve Allah mazlumların, mağdurların imdadına bizim elimizle yetişsin inşallah.